Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi size QGIS'te bir eklentiyle elde etmek istediğiniz uydu görüntülerini QGIS'e ya da bilgisayarınızın herhangi bir dosya komutuna nasıl indireceğinizi göstereceğim. Burada Sentinel olsun, Landsat olsun, MODIS olsun birçok uydu verisini otomatik olarak bir eklentiyle indirebiliyorsunuz. Yani örnek biz ArcGIS'te nasıl çalışıyorduk? İşte Landsat'ın uydu görüntüsünü indireceğimiz zaman gidiyorduk Explore Earth'ten işte bir sınıflandırma yapıyorduk, araziyi belirliyorduk. İşte orada bilgisayara indiriyorduk, sonra ArcGIS'te çalıştırıyorduk. Burada öyle değil arkadaşlar. Burada sadece basit bir eklentiyle bu verileri nasıl QGIS arayüzünüze indireceğinizi, işte bulutluluk gibi farklı parametrelerle sınıflandırma yapacağınızı göstermeye çalışacağım. Şimdi ben burada önce bir alan belirleyeceğim zaman işte Google Hybrid'i ekranıma çağırdım. Şimdi arkadaşlar plugin'e tıklıyorum. Manage diyorum, yani pluginleri yönet. Burada All kısmına geliyorum. Semi dediğimde bakın en altta semi otomatik sınıflandırma sistemi çıkıyor. Install plugin diyorum. Ben daha önce üye olmuştum. İlk eklentiyi kurup üye olduğum web sitelerinden veriyi çekeceğim. Şimdi ekrana baktığınız zaman şu değişikliği siz de fark ettiniz. Hemen burada bir Semi-Automation'ın sınıflandırma tool'u geldi. Ve şuraya da SCP tuşu tool'u eklendi. Şimdi SCP'ye tıklıyorum. Download Protection diyorum. Bakın burada üye olmanız gereken iki site var. İşte birisi Earth Data, NASA'nın sitesi. Diğeri de işte Data Space'ten Copernicus, Avrupa Birliği Çevre Ajansı'nın sitesi. Şimdi arkadaşlar buraya kullanıcı adı ve şifrelerinizle üye olduktan sonra <clears throat> ben örnek burada nerenin hangi uydu verisine bakın Sentinel 2 var, Landsat var, Sentinel 2, Landsat yine Sentinel 2, HLS, MODIS şeklinde. Örnek ben Sentinel 2'yi istiyorum. Burada result ekranı kaç tane görünsün? Yani uydu görüntüsü 20, 30, 40, 50 şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Burada tarih skalasını değiştirebiliyorsunuz. İşte burada bakın 2023'ün 12. ayın 14'ü ile 2024'ün 12. ayın 13'ü arasındaki uydu görüntülerini listelemesini istiyorum. Bakın şurada enlem ve boylam var. Şuradaki kırmızı yere tıkladığınızda şu şekilde haritanın üzerine yaklaştıralım. Bakın ben daha önce yaptığım için. Şöyle mouse'a sağ tıklayıp Bir dakika, pardon. Bakın sağ tıklayıp bu şekilde çentik olarak çektiğimde ekranda kırmızı bir görüntü çıktı. Ve şimdi buraya baktığınızda bakın o enlem ve boylam bilgileri buraya geldi. Daha sonra örnek ben sadece Sentinel'de hangi bantları istiyorum? 4 ile 5. bandı istiyorum. Ben bir sadece analiz yaparken 4. ve 5. bantlara ihtiyacım var diyorum. Hangi bandı yapacaksanız onu işaretliyorsunuz. Bakın burada Find kısmına tıkladığınızda bu sefer arka planda şu an şurada görüyorsunuz zaten. Bir uyarı da verecek bize birazdan. Bu tarih aralığındaki Sentinel 2'deki band 4 ve band 5'in olduğu uydu görüntülerini bize listeleyecek. Şimdi bekleyelim listelemesini. Şimdi bunun şöyle bir avantajı oluyor arkadaşlar. Çalışmak istediğiniz uydu görüntüsünü belirli bir tarih ölçeğinde ele aldığınız zaman, örnek veriyorum, çok bulutlu bir görüntü varsa onu çalışmayabilirsiniz. Ya da sizin çalışacağınız sahada işte bir uydu görüntüsünün, bunlar biliyorsunuz yörüngede hareket ederken görüntü alıyorlar. Farklı bir kısmı dışarıda kalmış. Onları da dışarıda bırakabiliyorsunuz. Yani burada tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Çalışacağınız veri setlerinizi kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Şu an bak yaklaşık olarak %60'lık bir kısmı doldu. Birazdan şu ekranımızda, bu ekranımıza mevcut uydu görüntüleri yüklenmeye başlayacak. Daha sonra onları nasıl indireceğinizi size göstereceğim. Evet, bakın şu an Sentinel 2'nin bu tarihler aralığındaki uydu görüntülerini bana listeledi. Şimdi ben buna geldim, tıkladım. Bekliyorum. Bakın görüyorsunuz şöyle bir görüntü geldi. Tamamen işte şey yapılmış. Ben bunu mesela bilgisayar ekranımda da görmek istiyorum diyorsun. Şuna tıkladığınız zaman sadece şeyde değil, gördüğünüz gibi bizim seçili kare alanımızın içerisindeki uydu görüntüsünü kendi monitörümüzde de görebiliyoruz. Örnek bu uydu görüntümüz çok aşırı derecede işte kar örtüsüyle kaplı. Eğer siz bir NDC yani kar örtüsüyle bir analiz yapacaksanız sizin için kullanışlı bir veri. Çok uzatmak istemiyorum. Buradan dediğim faktörleri dikkate alarak şuradan Run tuşuna tıkladığınız zaman size dosya yolunu gösterecek bir sekme açıyor. Örnek veriyorum, ben burada yeni klasör diye bir deneme dosyası oluşturmak istiyorum. Denemeyi tıkladım. Klasörü seçtim.
Bir dakika. Klasörü seçtim ve benim seçtiğim uydu görüntüsü artık benim bilgisayarıma iniyor ve daha sonra da çalışmak istediğim zaman gerekli bantları buraya ekleyebileceğim. Uydu görüntülerinin indirildiği video bu şekilde. Yalnız şöyle bir sorun var burada. Bu SCP yani Semi-Automatication'ı kuracağınız zaman Python'daki remote sensör ayarlarının tam olması gerekiyor. Yani dosya yolu, dosya uzantısı şeklinde. Şayet bu sorunu yaşayan arkadaşlar içinde onun için ayrı bir video ekleyeceğim. Yani eklentiyi kurduğunuz zaman şuradaki SCP tuşu aktif olmuyor. Onun aktif olması, şu an dosyam indirildi diyor. Bitti diyor. Yani onu da söyleyeyim. Bu SCP tuşunun aktif olmadığını gösteriyor. Onun için Python'daki remote ayarlarının yapılması gerekiyor. Onun için de dediğim gibi ayrı bir video ekleyeceğim. Şimdi geliyorum. Layer dedim. Add layer dedim. Add raster layer dedim. Örnek masaüstü deneme dosyasının içerisine giriyorum. Bakın burada bana iki tane farklı görüntü getirdi. Gördüğünüz gibi şunu kaldıralım. Bu uzantı olarak eklediğimiz dosya. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar her iki bandı da bize getirdi. Band 4 ve band 5 olarak görüyorsunuz. Uzantısında zaten band 4 ile band 5 mevcut. Bu ne için önemli arkadaşlar? Şimdi sizlerden vize sınavla final sınavlarından önce ara bir ödev isteyeceğim ve belirli bir sahada bu görüntüler üzerinden bitki örtüsünün canlılığı için NDVI analizleri yapmanız gerekecek. Ve bunun için ilk aşaması olan video uydu görüntüsü indirme süreci bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.